Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mercimek çorbası yapacağız. Çok nefis oluyor böyle, hele kış aylarında harika bir çorba. Bunun için malzemelerimiz 2 su bardağı kırmızı mercimek, yarım fincan şöyle üzerine de pirinç ekledim. Yarım fincan küçük kısırlık bulgurdan, daha çabuk öldüğü için ondan koyuyorum. İri bulgur da koyabilirsiniz isterseniz. 2 adet soğan, 1 adet havuç, 1 adet küçük boy patates, 8-10 diş de sarımsak ekliyorum. Sarımsak ve soğan muazzam bir lezzet katıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tenceremin içerisine 2,5 kettle su ekledim. Güzelce kaynadı. Doğramış olduğumuz malzemelerimizi ekliyoruz, sebzelerimizi. İri iri de doğrayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Zaten hepsini çekeceğimiz için hiç fark etmiyor. Bulgurumuzu ekleyelim. Pirinç ve mercimeğimizi yıkadım. Onu da ekleyelim. Şöyle içerisine. Güzelce kaynasın çorbamız. 2 tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuzumu böyle çok fazla dolu dolu değil. Bu şekilde ekliyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz yine. Çorbamızın köpüklerini alalım. Bu köpükleri almamızın sebebi bu köpükler gaz yapıyor mercimeğin. Kuru gıdalardan çıkan gazlar bunlar. O gazları aldığımızda çok fazla rahatsız etmeyecek sizi çorbanızı içtiğinizde. Bu da önemli bir püf noktası. Bunu da sizlerle paylaşayım. Bu şekilde alalım. Çorbamızın köpüklerini aldıktan sonra bir miktar da kimyon ekliyorum. Kimyon da gaz oluşumunu engelliyor. Eğer seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı da zerdeçal ekleyeceğim. Zerdeçal da böyle çorbamızın daha sarı bir renk almasını sağlayacak. Eğer yine seviyorsanız onu da ekleyebilirsiniz. Şöyle bir karıştırabilirim. Zaten tat vermeyecek. Sadece böyle rengini sarı yapacak zerdeçal. Şu oluşan köpükleri tekrardan alalım. Köpük oluştukça arada böyle alabilirsiniz. Şöyle biraz çorbamızın altını biraz daha açalım. Güzel hararetli şekilde kaynasın çorbamız. Ağzı açık bir şekilde kaynatıyoruz. Bu şekilde kaynarsa daha kısa sürede pişiyor. Hem de taşma riski de olmuyor ağzını kapatmadığımız için. Çorbamız güzelce koyulaştı. Bu aşamada ocağımızın altını kapatıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağımızı ocağımıza aldık. Bir adet şöyle orta boy soğanımızı küçük küçük doğradık. Yağımızın içerisine ekliyoruz.
Soğanımızı karıştırarak güzelce kavuruyoruz. Soğanımız kavrulduktan sonra şöyle bir yemek kaşığına yakın biber salçası ilave ediyoruz. Biber salçamızı da güzelce şöyle kokusu çıkana kadar kavuralım. Biber salçamızı da kavurduk. Bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyoruz. Damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz baharatları da. Şöyle bunları da bir karıştıralım. Kuru nanemizi de ekleyelim. Çay kaşığıyla ekliyorum kuru nanemizi de. 3 çay kaşığı kuru naneyi de ekledik. Ocağımızın altını hemen kapatalım. Nanelerimiz yanmasın. Hemen kavurduğumuz sosu çorbamızın içerisine ilave ediyoruz. Bu şekilde soğanla da kavurursanız harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Çorbamızı da blenderımızla güzelce parçacık kalmayana kadar çekiyoruz. Çorbamızı blenderdan çektik. Harika bir çorba oldu. Bakar mısınız? Enfes görünüyor. Kıvamı da birazcık koyu geldi bana. Biraz su ekleyeceğim ben. İsterseniz bu kıvamda da bırakabilirsiniz. Biraz ocağımın altını da açıyorum. Bu şekilde biraz kaynatmak istiyorum. Şöyle bir su bardağı kaynamış suyumdan ekliyorum. Bu şekilde kıvam biraz daha açıldı. Eklediğiniz su sorun yaratmaz. Çünkü birkaç dakika daha bu şekilde kaynatmaya devam edeceğiz. Çorbamızı birkaç dakika daha kaynattık. Şöyle bir karıştıralım ve çorbamızdan kasemize alalım. Oh, mis gibi, kışın süper olacak bu çorba. <laughs> Sık sık yaptığım bir çorba tarifi. Çok seviyor ev halkı bu çorbayı. O yüzden sık sık yapıyorum. Ocağımızın altını da kapatalım. Çorbamız da harika oldu. Bu şekilde kıvamı da çok güzel oldu. Biraz daha koyu seviyorsanız o sonradan eklediğim suyu eklemeyebilirsiniz. Bakar mısınız? Nefis, kış aylarında böyle soğukta bir de üzerine limon sıkarsanız oh, mis gibi bir çorba. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli ve kıymetli. Görüşmek üzere.